Evet, geçen hafta sizlerle paylaştık Instagram'ımızda bize sorularınızı sorun, biz de size cevap verelim dedik. Gerçekten oldukça çok soru sordunuz ama en çok sorunuz, ben de çok şaşırdım ama homeopati ile ilgili geldi. Ben, benim de çok sevdiğim bir dal homeopati. Bence hani her şeyi denedim ama iyileşemedim diyorsanız homeopati deneyi motto son derece uygun homeopatiye. Bütün hastalıklarda yandaş tedavide kullanıyoruz. Neyi sormuşsunuz? Homeopatiklerin içeriği nedir? Şimdi homeopatiklerin bir defa ilaçlarının iç, ilaçlarına remedi deniyor. Bunlar ilaç gibi değil aslında, tamamen titreşim. O bitkinin ya da ilgili e, ne, hangi ajanı verecekse onun titreşimi size iletiliyor. Nelerden yapılıyor? Bitkilerden, hayvansal elementlerden yap-, gibi birçok e, malzemeden, elementten elde edilebiliyor. Nasıl yapılıyor? Önce o ilgili elemanı, mesela Melissa officinalis diyelim, Melissa bitkisi, onun tentürü hazırlanıyor. O tentürden birçok su içinde e, boş sular hazırlanıyor. O tentüre bir çubuk batırılıyor. Sonra diğer e, boş sulara o çubuk sokuluyor. Yani ne demek? E, siz genelde bu bitkinin, yani ana bitkisel elementi almıyorsunuz. Bitkinin titreşimini, frekansını alıyorsunuz. Yapılan çalışmalar on ikinci dilüsyona kadar bitkiyi saklıyoruz ama on ikinin üzerinde genelde yüzde sekseninde tamamen yüzde yüz titreşim buluyoruz. Yani ne demek? Siz aslında son derece doğal bir tedavi alıyorsunuz. Vücudun kendini iyileştirme mekanizması o frekans tetikliyor. Ama oldukça kolay olmayan bir sistem. Gerçekten bence e, tamamlayıcı tıbbın sanatsal bir alanı homeopati. Çünkü kişi üç boyutlu şablonluyor. Yani bedensel, zihinsel özellikleriniz, ruhsal özellikleriniz, hastalıklarınız, yeme tercihleriniz, zevklerinize kadar müthiş geniş bir alanda sizi üç boyutlu şablonlayıp sonra sizde o sorunu yaratan ajanla karşı karşıya getiriyor. Yani aynı sorunu yapan ajan size veriliyor, benzeri benzerle tedavi ediyor. Yani aşılama gibi sizi kendi kendisi tedaviye sevk ediyor vücudu. E, çok güvenilir. Biraz önce anlattığım gibi herhangi bir ajan almıyorsunuz ki yan etkisi olsun. Bütün hastalıklarda yandaş tedavide batı tıbbına yandaş öneriliyor. Ama öncelikle profesyonel ellerde kullanılması şart. Niye? Çünkü sonra sonuç alamadım dersiniz. Çünkü alabilmeniz için mutlaka doğru ajanın bulunabilmesi lazım. Muhafaza edilmesini çok sormuşsunuz. Homeopatiklerin çok muhafazalarında gerçekten özel bir sistematik yok. E, pilül formları hemen hemen her saklama koşulunda uzun soluklu sizleri götürebilmektedir. E, homeopati gerçekten e, benim için çok önemli bir dal. Tamamlayıcı oldukça önemli bir dalı ve ben de sizlere homeopati ile ilgili ilerleyen süreçlerde, hastalıklarda da sorduğunuzda daha detaylı bilgilendiririm ama her şeyi denedim ama iyileşemedim diyorsanız homeopati mutlak kullanın diyorum. Biri de kolon hidroterapi sormuşsunuz bana. Kolon hidroterapi aslında cihaz yardımıyla yapılan lavman demek.
Ee, ön hazırlığı gerekir mi? Ee, bence çok illa her seferinde ön hazırlık yapmak gerekmiyor. Çünkü ön hazırlık yaparken kişilerin klinik sıkıntıları sürüyor ama benim için öncelikle kolon hidroterapi yapmak için mutlaka batı tıbbından kişilerin geçmesi gerekiyor. Yani herhangi bir kabızlığınız varsa bu kabızlığın mutlaka gastroenteroloji tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. Herhangi bir sağlık sorununuz var mı, yandaş bir probleminiz var mı diye. Ondan sonra kişileri değerlendirip kolon hidroterapi uygulamaları yapılıyor. Kolon hidroterapi aslında son derece kolay bir uygulama. Minik bir fitil kısmı var. Orası büyük abdesti yaptığınız yere yerleştiriliyor. İki tane hortumu var. Bir hortumla su veriyor, diğer hortumla bütün bağırsağınızı temizliyor. E, basınç ayarlı olduğu için herhangi bir komplikasyon riski yok. Çünkü zaten alet sizi uyarıyor. E, basınç yükselmesi yer çekimiyle yapıldığı için ılık suyla yapılıyor. İşlem süresi genelde yirmi dakika civarında. E, ve sonucunda da genelde kolon hidroterapi, fitoterapi oldukça destek bir sistematik. Çünkü bağırsaklarınız ilgili sizin sorununuz olan bitkisel elementler de en sonunda yıkanıyor ve sizin sisteminize bu bitkilerin ya da bu tedavi ajanlarının direkt girmesi sağlanıyor. Seans adedini çok sormuşsunuz. Seans adedi diye bir şey yok ama anti-aging'de, sağlıklı yaşamda, detoksta altı ayda bir bir kez yapılması yeterli. Beraberinde mutlaka ozon tedavisi uyguluyoruz. Niye? Çünkü bağırsaklar temiz, ozon çok daha ciddi emilir ve bağırsak floranıza da oldukça pozitif etkinliği var ozonun e, rektal kullanımında. O yüzden ben genelde bağırsaktan e, rektal ozon uygulaması kolon hidroterapiden sonra öneriyorum. Ardından da lenf drenajı öneriyoruz. Niye mi? Çünkü kirli maddenin atılımı, kirli maddeler sisteme giriyor. O siz kirli maddenin atılımının da hızlandırılması gerekiyor.